Merhaba arkadaşlarım, ben Servan Hoca. Yeni bir çalışmayla karşınızdayız. Konumuz nedir arkadaşlar? İdare hukuku. İdare hukukundan böyle can alıcı kritik noktalara dokunuyoruz kısa kısa videolarla. Bu çalışmada konumuz arkadaşlar kolluk hizmetleri, genel idari, özel idari kolluk makam ve görevlerini vereceğiz. Yetki genişliğini vereceğiz. İstisnai memurluklar kimlerdir değildir, bunları konuşacağız. Değerli arkadaşlarım, buyurun başlayalım. Kolluk hizmetleri idarenin 6 temel görevinden biridir. 6 temel görevi var. İdarenin bir görevi milli güvenliği sağlamak. Milli güvenlik. Biri kolluk hizmetleri, biri kamu hizmetleri, milli güvenlik, kolluk, kamu hizmetleri, planlama, iç düzen, özendirme ve teşvik etme. Süper. Şimdi bakın buradaki başlıkları anlayalım ki olay çözülüyor. Burada makam, burada görevli, burada makam, burada görevli. İşin sırrı burada. Ve kamyonla KPSS sorusu var. Genel idari kolluk makamları kimlerdir? Daha da kısaltıyorum. Kollukta genel makamlar kimlerdir? Genel görevliler kimlerdir? Tekrar ediyorum. Birlikte söyleyelim. Genel makamlar kimlerdir? Genel görevliler kimlerdir? Özel idari kolluk makamları, yani özel makamlar kimler? Özel görevliler kimler? Genel makam, genel görevli. Değerli arkadaşlarım, burada potansiyel sınav sorunuz var inşallah. Genel idari kolluk makamları ülke geneli için 2 kişi, Cumhurbaşkanı ve İçişleri Bakanı, il düzeyinde vali, ilçede kaymakam. Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, vali, kaymakam genel idari kolluk neyidir arkadaşlar? Makamıdır. Neyi değil? Görevlisi değil. Peki genel idari kolluk görevlileri kimler? Polis, bekçi ve jandarma. Polis, bekçi ve jandarma genel idari kolluğun neleridir arkadaşlar? Görevlileridir. Neleri değil? Makamları değil. Ve polis ve bekçi Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde, bekçiler de emniyetin bünyesindedir. Jandarma, bekçi ve polis üçü de nereye bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na. Daha önce böyle bir soru çıktı. Yine de çıkar arkadaşlar. Özel idari kolluk makamları belediyenin başkanı, belediyenin meclisi, belediyenin encümeni, köyün muhtarı, köyün ihtiyar heyeti, bunlar da özel idari kolluk makamları dostlar. Buradansa bak bu taraftansa bu tarafı öğrenmeniz çok daha fazla ve net soru çözdürüyor. Özel idari kolluk belediyedekiler ve köydekiler diyelim. Özel idari kolluk görevlileri kimlerdir? Hocam belediyenin şu pazar esnafını ya da seyyar satıcıyı kovalayan birimi nedir? Zabıta. Hani genelde o anlamda ekranlarda görüyoruz. Köy korucusu da her köyde olur arkadaşlar. Orman muhafaza memurları vesaire. O zaman tekrar edelim. Özel idari kolluk makamları kimlerdir? Belediyenin birimleri, köyün birimleri.
Özel idari kolluk görevlileri kimlerdir? Zabıta, köy korucusu. Bu iki tanesini bilseniz yeterli. Köy korucuları köy ihtiyar heyeti tarafından işe alınır. Kaymakamın emriyle işe başlar. Olağanüstü durumda köy korucularını vali teklif eder. İçişleri Bakanı sayılarını artırır. Tekrar ediyorum ivedilikle ve çevireceğim sayfayı. Genel İdari Kolluk makamları Cumhurbaşkanı, İçişleri, Vali, Kaymakam. Genel İdari Kolluk görevlileri polis, bekçi, jandarma, üçü de İçişleri Bakanı'na bağlı. Özel İdari Kolluk makamları belediyenin alt birimleri, köyün alt birimleri. Özel İdari Kolluk görevlileri ise zabıta ve özellikle köy korucusunu bilmeniz sizin için yeterlidir. Ve değerli arkadaşlarım, MİT ne idari kolluktur ne de adli kolluktur. MİT nasıl bir kolluktur? Siyasi. MİT siyasi bir kolluktur ve kime bağlıdır arkadaşlar? Cumhurbaşkanına bağlıdır MİT. Tamam mı arkadaşlar? MİT siyasi kolluktur ve Cumhurbaşkanına bağlıdır. Bu arada idari kolluk ile adli kolluk arasındaki farkı görelim. Arkadaşlar idari kolluk olaydan önce harekete geçer. Bakın olaydan önce harekete geçen idaridir. Peki olaydan önce harekete geçiyorsa nedir arkadaşlar? Önleyicidir. Önceden önlemeye çalışıyor. Adli kolluk ise bu idaridir, bu adlidir. Adli kolluk hani polis, savcı vesaire. Adli kolluk ise olay anında veya olaydan sonra harekete geçer. Olay anı ve olaydan sonra harekete geçiyor ve olay anı ve sonrasıysa nedir arkadaşlar? Bastırıcı. Tekrar edelim. MİT siyasi kolluktur, Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. İdari kolluk olaydan önce ve önleyicidir. Adli kolluk olay anı veya olaydan sonradır değerli arkadaşlarım ve nedir? Bastırıcıdır. Bu arada MİT siyasi kolluktur. Bir kez daha teyit edelim. Arkadaşlar istisnai memurluk biz yaklaşık 10 küsür yıldır şöyle anlatırız. Yani kendi cümlelerimizle şöyle deriz. Bugün varsın, yarın ya da hatta belki bir saat sonra yoksun. Bugün bu görevdesin ama bir saat sonra bunlardan birinde olmayabilirsin. Niye? Çünkü neyin yok? Güvencen yok. O yüzden nesin? İstisnai memuriyetsin. Şimdi teşbihte hata olmaz. Şöyle anlatayım ben kardeşlerime. Diyelim ki şu adam vali oldu ya da kadın vali oldu. Sevinir, vali olmuş değil mi? Atıyorum İzmir'e vali oldu. Haber geldi, vali oldunuz, hayırlı olsun. Sevindi. Sonra bir gazeteci mikrofon uzattı. Ne düşünüyorsunuz dedi. Çok yanlış ve ters açıklamalar yaptı. Baktınız daha görev yerine gitmeden valiliği elinden alındı. Bugün varsın, yarın yoksun. İstisnai memuriyet. Arkadaşlar 657 Devlet Memurları Kanunu'nda yarım sayfa dolusu anlatılıyor. Biz buradan birkaç tanesini verdik. Vali, elçi, büyükelçi. Vali, elçi, büyükelçi. Devlet sanatçıları, Cem Karacalar, Bülent Ersoylar, sanırım Bülent Ersoy da var, yanılıyor da olabilirim ama devlet sanatçılığı vesaire. Bunlar nedir? İstisnai memuriyet. MİT başkanı değil hocam. Başkanı yazıp seni kelime oyunuyla kandırırlar. MİT memurları, TBMM memurları. Mesela meclise sağır ve dilsiz personel var. Gizli oturumlarda görev alırlar hocam. Osmanlı'daki gibidir.
İşte bunlar istisnai memuriyettir. MİT memurları, meclis memurları, Cumhurbaşkanlığı memurları. Müşavir demek danışman demek hocam. İşte bunlar nedir? İstisnai memuriyettir değerli arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burası dolu. En az bunun 3-5 katı daha yazılabilirdi. Gerek yok. Şurayı öğrenmek daha kolay. Kimler istisnai memuriyet değil? Yani güvenceli meslek memurudur. Güvenceli ise ne değildir? İstisnai değildir. Kim? Kaymakam ve vali yardımcısı. Hocam kaymakam ve vali yardımcısı güvenceli meslek memurluğudur. Oysa valinin kendisi istisnadır. Bak hocam ben şöyle nacizane bir şey anlatayım. Şu ikisi de mülki amir. Yalnız bu vali, bu kaymakam. Ve ikisi de kız istemeye gidiyor. İkisinin babası da bunlara kız isteyecek. Kızın babası soruyor şuna hitaben oğlunuz ne iş yapıyor diye. Ve bu çocuğun, bu adamın babası cevap veriyor. Şu an için validir. Şu an için validir diyor çünkü yarın olmayabilir. İstisnaidir. Bu tarafa soruyor kızın babası oğlunuz ne iş yapıyor diye ve bu tarafın babası cevap veriyor. Oğlum kaymakamdır, mesleği kaymakamlıktır diyor ve havasını atıyor oğlanın babası. Oysa burada şimdilik validir diyordu. O zaman kaymakam ve vali yardımcısı ne değildir? İstisnai memuriyet değildir değerli arkadaşlarım. Valla bak sınavda hayat kurtarıyor. Dikkat edelim. İvedilikle söylüyorum. Kimler istisnai memuriyettir? Bugün varsın yarın yoksun. Vali, elçi, büyükelçi, devlet sanatçıları, MİT başkanı değil, MİT memuru, meclis memuru, Cumhurbaşkanı memurları, müşavir danışman. Bunlar istisnai memuriyet. Kaymakam ve vali yardımcısı, vali muavini yazarlar değil mi? Güvenceli meslek memurluğudur. Süper. Ve son sayfamıza geldik. Konumuz yetki genişliği. Bu videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar inanın ben 5 diyeyim siz 7 deyin. Kamyonla soru çıktı buradan. Yetki genişliği toplasanız da cümlesi bu kadar arkadaşlar. Bakın 5 cümle. 1982 Anayasası şöyle der. Anayasamıza yazar. İllerin idaresi yetki genişliğine dayanır. Anayasaya göre illerin idaresi yetki genişliğine dayanıyor. Sınavda sordu bu cümleyi. Sınav şunu da sordu. Yetki genişliğinin tanımı nedir? Taşradakilerin merkeze sormadan karar almasıdır. Taşradakilerin merkeze sormadan karar almasına ne denir? Yetki genişliği. İllerin idaresi neye dayanır? Yetki genişliğine. Ve yetki genişliği sadece kimdedir arkadaşlar? Validedir. O zaman arkadaşlar bakın şöyle V diyorum ve K diyorum. Valide yetki genişliği var ama kaymakamda yetki genişliği yoktur. Örnek hocam okulun olduğu bir gün kar yağıyor bulunduğunuz ile ve ilinizin valisi o kar yağdığı için, fena kar yağdığı için okulu tatil edecek. Peki vali okulu tatil ederken Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'u arayıp sorar mı? Hayır. Sormaz. İşte bunun adı nedir? Yetki genişliği. Gelir ve giderleri nereden karşılanır arkadaşlar? Merkezden karşılanır. Bakın hangi anayasayla yetki genişliği tarihimizde ilk kez başlamıştır dese 1876 Anayasası neydi bunun diğer adı? Kanuni Esası. O zaman hadi birlikte tekrar edelim.
Kanuni Esası ile yani 1876 Anayasası ile başlamıştır. Gelir ve giderleri merkezden karşılanır değerli arkadaşlarım. Sadece validedir. Kaymakamda yetki genişliği yoktur. Taşranın merkeze sormadan karar almasına ne denir? Yetki genişliği denir. Taşranın merkeze sormadan karar almasına yetki genişliği denir. Ve 1982 Anayasamıza göre illerin idaresi yetki genişliğine dayanır değerli arkadaşlarım. Bir soru sorarak bitireceğim. Vali mi, kaymakam mı istisnai memuriyettir arkadaşlar? Hangisi? Tabii ki vali. Kaymakam ve vali yardımcısı güvenceli meslek memurluğuydu. Umarım faydası oldu. Umarım sınavda çıkar. Siz ve biz inşallah bu işi yakalamış ve tutturmuş oluruz. Her zaman dediğim gibi biz birlikte güçlüyüz. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere.